İki taneler.
İki tane. Bir dişi bir erkek. Evet.
Gel, gel, gel.
Geyikler.
Gelin bakalım. Gelin. Gel, gel.
Gel, gel, gel.
Çok tatlılar. Hayvanlar aç herhalde, hiç kaçmıyorlar.
Bakın önümüzdeler abi.
Şimdi ekmek atalım onlara da.
Önümüzdeler.
Gördüm ha, karşıya atladı.
Ha, kaçıyor. Öndeki erkek.
Biri çıktı, biri daha çıkmadı değil mi?
Vuralım mı abi, akşam yeriz. Bak o da kaçacak şimdi.
Hah, şimdi gidiyor. Çok tatlılar şuna.
Dişi o.
Bunları vuranlara var ya, yazıklar olsun, yazıklar.
Aynen öyle abi. Bak bak, öndeki erkek ya.
Yazıklar olsun.
Açlar hayvanlar, biliyor musun? Dişi ve erkek.
Bekliyorlar bak. Gelin bakalım. Gelin. Ekmek verelim size. Kaçmıyorlar.